A Y T taramasında bugün denge. Bir tepkime vermişim. Demir, demir iki sülfat beş sulu kendi fiziksel hali içinde var. Demir sülfat üç sulu artı iki tane su gaz. Çift yönlü ok olduğu için sen bunun denge tepkimesi olduğunu anlamış olman lazım. Hangisi doğrudur diye sormuşum. Şimdi köpek kaçırtan da burası iki diye vermişim. K P, K C, R T, delta N. Şimdi delta N dediğim şey ürün eksi giren ama mutlaka ki gaz olmalı. Şimdi ürün eksi girendi, hatırlatalım. Üründe iki mol var burada gaz. Girene bakarsam hiç gaz yok, hepsi katı. O zaman iki eksi sıfırdan iki. Demek ki köpek kaçırtandan R T buraya iki yazarsın. Birincisi doğru. Heterojen bir tepkime. Eğer fiziksel halleri birbirinden farklı bir tepkime ise bu heterojendir. Bu katı, bu katı, bu gaz. Evet, doğru. Kısmi basınçlar cinsinden denge sabiti yani K P yalnızca H iki O'ya bağlıdır basıncının ama onun karesiyle hiç gaz yok. Yalnızca üründe iki gaz olduğu için bu da doğru. Evet, bu kolay ve hatırlatmış olmak için sorduğum bir soru. Bu da çok zor olmamasına rağmen e, denge ile ilgili birazcık zor bir soru diyebiliriz. Şimdi bir litrelik bir kapta altı mol hidroklorik asit aşağıdaki tepkimeye göre ayrışmaktadır. Şimdi tepkimeye yazmışım iki H C L, H iki artı C L iki diye. Bu sıcaklıkta denge sabiti yani K C bir bölü dört olduğuna göre H C L'nin yüzde kaçı ayrışmıştır? Bakalım şimdi bize K C'yi verdiğine göre bizim burası giren altı mol, bunlar daha yok. Ne kadar ayrışacak? Girenler ayrışır biliyorsun. Başında iki olduğu için burası iki x olacak. Bunlar x, x. altı eksi iki x, x, x. K C dediğim şey ürün bölü girendi. Hatırlayalım. H iki ile C L iki bunlar molarite olmak zorunda. Onun için H C L'nin başında iki olduğu için karesi. Ee, H iki ve C L iki X, X dediğim için bunlar X çarpı X. Burada bir litre olduğu için hiç bire bölmeme gerek yok tabii ki. Bölü altı eksi iki x. O da bir bölü dörde eşitmiş. Zaten dört, on altı gibi sayılar verirse bunun karekökünü alabildiği. Yalnız burada altı eksi iki x'in burada karesi vardı. Bir de bunun karesi var.
Her taraftan karekökü alırsam e, buradan ne gelir dışarıya? X. Aşağısı altı eksi iki x. Buradan da bir bölü iki. Çarptım. iki x altı eksi iki x'ten dört x oldu burası. altı. X buradan üç bölü iki yani bir buçuk geldi. Şimdi H C L'nin bir buçuk geldi. H C L'nin yüzde kaçı ayrışmıştır diyordu. Başlangıçta hidroklorik asit altı mol, ayrışan kısım ise iki x. Yani altıda bunu iki ile bir buçuğu iki ile çarpmış olmam lazım ki üç mol. Evet, altıda üçü ayrışırsa yüzde yarısı kadar, yani yüz denizli oldu. Yüzde ellisi kadar ayrışır demeliyim. Başarılar diliyorum.